Merhaba bulmaca sever dostlarım. Bul Bakalım kanalına hoş geldiniz. Kral Şakir karakterleri bulmacamızla sizlerleyiz. Özelliklerinden bahsedeceğimiz Kral Şakir karakterlerini zaman çubuğu dolmadan bulmanız gerekiyor. Bul Bakalım ailesinden biri olmak istiyorsan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Dizideki baş kahramandır. Bir aslandır ve sürekli olarak şapka takar. Şapkası her yerde değişebilir. Beyaz renkli bir kedidir. Şakir'in kız kardeşidir. Çok akıllıdır ve genelde kitap okur. Şakir'in annesidir ve o da beyaz renkli kedidir. Genelde ev temizler ve yemek yapar. Şakir'in dedesidir. Yaşlı bir su kaplumbağasıdır. Çöplüklerde yaşayan ve hep başkalarının atıklarını yiyen bir evsizdir. Şakir, Remzi ve Necati hep onunla arkadaşlık eder.
Çok zeki bir bilim adamıdır. Kendine ait laboratuvarında çok karmaşık ve akıl almaz icatlar yapar. İcatlarını birkaç kez Necati, Remzi ve Şakir'in üzerinde test etmiştir. Çoğu zaman Şakir, Remzi ve Necati'nin başlarını soktukları belalardan kurtulmasına yardım eder. Siyah elbise giyen zengin bir küstahtır. Kendinden çok emindir ve hep karanlık işler çevirmektedir. Yanında iki tane adamı vardır. Mor renkli bir fildir. Okulda hademelik yapar. Anne ve babası zengin olsa da kendisi zengin değildir. Okuldaki birinci hademedir. Geri kalan saatlerinde uyur, yemek yer ve video oyun oynar. Genelde hep aylak aylak dolaşır. Şakir'in babasıdır. Bir aslandır. Kırmızı bir kazak giyer. Bir bankada çalışır ve işten eve geldiğinde Necati ve Şakir'le video oyun oynar. Çocuk ruhludur.